Herkese merhaba. Saygılı medya olarak yepyeni bir programla sizlerle birlikteyiz. Bu programda biraz siyaset, biraz gündemden bahsedeceğiz. Bugünkü özel konuğum MHP Giresun Milletvekili aday adayı Ümit Dizdar. Kendisiyle siyaset ve Giresun üzerine konuşacağız. Hoş geldiniz Ümit Bey.
Hoş bulduk Sinem Hanım. Size de yayın hayatınızda başarılar dilerim.
Teşekkür ediyorum.
İlk konuğunuz olmanın da tabii ki bize verdiği bir mutluluk var.
Teşekkür ediyorum.
İnşallah Giresun için hayırlısı olur.
İnşallah. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz de iyisiniz.
Teşekkür ediyorum. Hazırsanız klasik bir soruyla başlayalım o zaman.
Evet, buyurun, hazırım.
Öncelikle Ümit Dizdar kimdir? Ne iş yapar?
Ümit Dizdar 1974 Giresun doğumluyum. Giresun Merkez Kemaliye köyündeniz. İlkokul Gazipaşa, Ortaokul Merkez Ortaokulu ve Giresun Lisesi. Eğitim hayatımızı böyle tamamladık. Çocuk yaşta ticarete atıldık. Eniştemiz tabii ki gıda, toptan gıda işi yapıyordu. Onunla beraber ticareti de öğrenelim diye okulu değil de ticareti seçtik. O günden bu yana ticaretle uğraşıyoruz. Ticaret yapıyoruz. Şu anda geçen yıl yanan, felaket sonucu yanan ormanlarda orman müteahhitliği yapıyoruz Alanya bölgesinde. Orada orman müteahhitliği yapıyoruz. Yaklaşık alt taşeronlarımızla beraber bir 90 kişilik bir ekiple çalışıyoruz. Yeniden toprağa can veriyoruz. İşimiz bu. İnşallah hayırlısıyla beraber bitireceğiz. Tekrar memleketimize döneceğiz. Ticaretimize devam edeceğiz tabii ki.
Seçim takviminin netleşmesinin ardından MHP'den milletvekili aday adaylığınızı açıklayacağınızı biliyoruz.
Evet.
Bu süreçte neler, nasıl bir çalışmalar yapmayı düşünüyorsunuz?
Şimdi tabii ki önce süreci takip ediyoruz. Yüksek Seçim Kurulu'nun açıklayacağı bir seçim takvimi var. Ama biz tabii ki biz de varız diye bu işe yola çıktık. Hayırlısıyla beraber aday adaylığımızı sizin vasıtanızla insanlara duyuracağız. Tabii ki seçim takvimini bekleyeceğiz. Ama tabii ki burada boş durmayacağız. Giresun için ne yapabiliriz? Nasıl çalışmalar yapabiliriz? Onunla ilgili zaten geniş bir ekiple beraber çalışıyoruz. Şu an bu konuda çalışmaya başladık. Ama dediğimiz gibi biz Giresunluyuz. Giresun'un çocuğuyuz. Giresun'un sokaklarında büyüdük. Giresun'un ve Giresun'un ne istediğini çok iyi biliyoruz. Onunla ilgili seçmenimize neler yapabiliriz, seçmenimizle neler yapabiliriz? Giresun'u listede olup olmamamız hiç önemli değil. Hedefimiz, hizmetimiz sadece Giresun'un iyi noktalara gelmesi, iyi şekilde temsil edilmesi, Ankara'da, Ankara ayağında vekilliklerle beraber temsil edilmesi. Tabii ki bu zamana kadar bu işi temsil eden büyüklerimiz, abilerimiz var. Onlar da Giresun için güzel işler yaptılar, güzel çalışmalar yaptılar. Ama bu bir yarıştır. Biz de artık gençlerin siyasette olmasını, siyasette yeni yüzler olmasını düşündüğümüz için böyle bir yola girdik ve aday adaylığımızı açıkladık.
Hayırlısı olsun sizin için de.
İnşallah, inşallah hepimiz için.
Peki o zaman ocak kültürü yokken neden MHP?
Evet.
Şimdi ocak kültürü tabii ki biz insanlar hep ailelerinden mesela bu işi şey yaparlar. Bizim ailemiz Demokrat Parti, Adalet Parti kültürüyle büyüyen bir gelenekten gelmeyiz. Bir de biz gençliğimizde o dönemde ticaret bize daha aktif geldi. O yüzden ticaretle uğraştık ama ocaktan ve ocakçı arkadaşlardan hiç uzak olmadık. Yani biz mesela çocukluğum benim Yeni Mahalle'de doğdum. Gençliğim sokak başında geçti. Yeni yolda geçti. Yani Giresun'da ocakçı olan, ocak kültürüyle olan hepsi arkadaşımız, dostumuzdur. Biz bazen tabii ki gidip onlarla beraber ocakta mesai harcamasak bile sokakta, kahvede, gittiğimiz her yerde, okulda yine onlarla ortak mesaimiz geçti. Her zaman ocak bizim her zaman kırmızı çizgimiz oldu. Ama dediğimiz gibi ticaret bizde ağır bastı. Biz ticareti seçtik. O yüzden ocak kültürümüz olmadı. Ama Milliyetçi Hareket Partisi abilerimizin elinde büyüdük. Biz Yeni Mahalle'de büyürken 80 döneminin çocuklarıyız biz. İhtilalin çocuklarıyız. Tabii ki o dönemlerde o kargaşanın içinde büyüdük. O kargaşanın içinde mesela şu anda esnaf olan Şaban abimiz, Şaban Durmuş'un elinde büyüdük. Ülkücü camianın büyüklerindendir. İşte Bahtiyar Mıhçı'nın elinde büyüdük. Onlardan da bu işleri tabii ki çocukluğumuzda onlardan da görerek yol kat ettik. Ama dediğimiz gibi ocakla beraber ocakçı içinde olmasak bile her zaman ocağa yakın olduk. Ocakçı arkadaşlarımıza yakın olduk.
Milliyetçi Hareket Partisi'ni diğer partilerden ayıran birkaç özellik.
Şimdi Milliyetçi Hareket Partisi tabii ki köklü bir parti. Bu ülkede Alparslan Türkeş'le beraber gelen bir gelenek var. Ama bundan daha öncesi tabii ki ta Ulu Önder Atatürk'ümüze kadar gelen, dayanan bir gelenek var. Milliyetçi Hareket Partisi'nin çizgisi bellidir. Ülke için yaptıkları bellidir. Ülke için yaptığı fedakarlıklar bellidir. Milliyetçi Hareket Partisi hiçbir zaman ülkede sıkıntı olduğu takdirde her zaman kendini en ön plana çıkarmıştır. En ön planda savaşını vermiştir. Bugünkü olduğu gibi özellikle 15 Temmuz sürecinden sonra Milliyetçi Hareket Partisi AK Parti hükümetinin yanında olmuştur. Yapılması gereken ne yapılması gerekiyorsa bu ülke için taşın altına elini değil kafasını koymuştur. O yüzden bizim her zaman tercihimiz Milliyetçi Hareket Partisi'dir.
Siyaset sahnesinde olmanızın gerekçeleri nedir?
Siyaset sahnesinde şöyle, tabii ki siyaset uzun soluklu bir şey. Bakıyoruz biz hep siyaset, evimizden hiçbir zaman siyaset eksik olmadı. Hep siyaset oldu. Çevremizde de hep siyaset oldu. Tabii ki şöyle bir şey var. Biz şunu demiyoruz, biz çok daha iyisini biliyoruz, işte böyle olmuyor demiyoruz. Tabii ki biz abilerimizden, büyüklerimizden de öğrendiklerimizle beraber bunları üst üste koyup toplayarak deneyimlerimiz, hayat tecrübemizle beraber biz de artık bu sahnede olmak istiyoruz. Bu memleket için bir şeyler yapmak istiyoruz. Bu memlekette artık Şöyle bir sıkıntı var. Ankara'ya giden, biz öyle bir şey olursa seçilirsek, halk bize bu desteği verir de listeye girip seçilirsek biz Ankara'da yaşayan bir vekil olmayacağız. Biz Giresun'da yaşayacağız. Giresun içinde yaşayacağız. Halkın içinde yaşayacağız. Yani Giresunlu'nun Ankara ayağı olacağız. Bunda şöyle diyeyim ben size. Bizim en büyük projelerimizden bir tanesi düşündüğümüz Giresun'da kooperatifçiliği yaymak. O da neden? Ben yıllar önce 11 tane köyün kooperatif başkanlığı, yine büyüklerimin kurmuş olduğu bir kooperatif başkanlığı yaptım bir dönem. O zaman yurt dışındaki kooperatifleri de inceleme vaktim oldu. Yani nasıl bu sistem yapılıyor, nasıl bu çalışmalar yapılıyor. Bunları da inceleme vaktim oldu. Şimdi şöyle, devlet her zaman, hükümetler kanunlar çıkartır, yasalar çıkartır, vatandaşına bir şeyler verir. Önemli olan bunu uygulamaktır. Biz de bu uygulama konusunda bizim en büyük hedefimiz Giresun'da her evi üreten bir ev haline getireceğiz. Artık gideceğiz, belki halk eğitimi de bu işin içine sokacağız. İnsanlarımıza bu konuyla ilgili eğitim verdireceğiz. Ürettiklerini satması için bir pazar oluşturacağız. Ama her birey, evinde yaşayan her birey aile ekonomisine katkı sağlayacak duruma gelecek. Nedir? Gençlerimiz, memleketimizin en büyük göç veriyoruz. Her geçen gün nüfusumuz azalıyor. Nedir? İnsanlar ihtiyaçlarını görmek için farklı şehirlere göç gitmek zorunda kalıyor. Biz bu göç veren değil, göç alan bir il haline getirmek istiyoruz. Bununla ilgili de tabii ki yine Ankara'daki büyüklerimizle, büyük siyasilerimizle, genel başkanlarımızla, bakanlarımızla projelerimizi ortaya koyacağız ve takipçisi olacağız. Giresun'da imza bırakan işler yapacağız.
Siyasetin içinden gelen bir aileniz, evet az önce de bahsettiğiniz gibi.
Evet. Evet.
Peki bunun milletvekili aday adayı olmanızla bir alakası var mı?
Tabii ki, tabii ki. Dedim biraz önce söylediğim gibi benim babam 13 yıl sendika başkanlığı yaptı. Sonra en son TESKOBİŞ'in genel sekreteri, sonra genel başkanı oldu. Bir 4 yıllık bir Ankara serüvenimiz oldu. Ama siyaset o dönemde Ergun abim milletvekiliydi. Burhan Bey milletvekiliydi. Yakın görüşülüyordu. Devamlı evimizde ya da toplantılarda bu işler onların yanında oluyorduk. Tabii ki bunun da büyük etkisi var. Yani siyasetten gelen bir aile olduğu için biz de ister istemez siyasetin göbeğinde kendimizi bulduk yani. Tabii ki zorlanmadık, orada bulduk kendimizi.
Zorlanmadınız yani. O zaman sizin pencerenizden bakıldığında siyaset nedir?
Şimdi siyaset nedir? Siyaseti herkes şöyle vurgular. Siyaset yalan söyleme sanatıdır diye vurgularlar. Ama bize göre bu yanlış bir söylemdir. Siyasetsiz demokrasilerin olduğu ülkelerde, demokrasiyle yönetilen ülkelerde siyasetsiz bir sahne olacağını düşünemiyorum. Siyaset bizim ekmek gibi, su gibi. Düşünsenize şimdi sokağa çıktığınız bir kafeye gittik, siyaset konuşulmuyor. Yani siyasetin konuşulmadığı hiçbir platformun olmadığını düşün. İnsanlarda bu büyük bir boşluk oluşturur yani. Bu yüzden siyaset bu memleketin insanların olmazsa olmazı. Ama biz burada bu işe girerken Şöyle demiyoruz, yani birilerini eleştirerek, taşlayarak bu işte varız demiyoruz. Bu zamana kadar Giresun için, Giresun Türkiye Cumhuriyeti kurulduktan bu yana Giresun için hizmet eden, Giresun'da milletvekili olmuş olan, bakanlık yapmış olan herkesten Allah razı olsun. Tabii ki herkesin Giresun'a bir taşı üstü üste koymuştur. Yani burada tabii ki biz eleştiririz, biz halkız, seçmeniz, gideriz, eleştiririz. Bu niye böyle olmadı? İstediğimiz tabii ki siyasetçiden hep beklentilerimiz yüksek olur. Hep çok şeyleri isteriz. Ama insanların yapacağı şeyler bellidir. Onların da eminim ki Ankara'ya gittiğinde, seçilerek gittiğinde bir hayalleri, bir hedefleri olarak gittiğine çok eminim. Şartlar, ülkenin şartları. Düşünün ki bu ülkede 2 yıl önce bir pandemi oldu. Kimse bu ülkede bir pandemi olacağını, bu şekilde bir kaos olacağını hiç kimse hesaplamazdı. Bundan hepimiz etkilendik. Siyaset böyle bir şey. İnşallah bizi o insanların da baktığı çerçeveyi de değiştirip siyasetçiye güvenilen, güvenilir bir siyasetçi, memleketi için çalışan bir siyasetçi modelini göstermiş olacağız.
Seçim yaklaşırken MHP'de kazan kaynıyor yorumları dönüyor ortalıkta. Siz bu konu hakkında ne söylemek istersiniz?
Şimdi şöyle söyleyeyim, meyve veren ağaç taşlanır. Bugün Milliyetçi Hareket Partisi'nin bu ülke için ne kadar büyük bir değer olduğunu göstermektir bu. Yani Milliyetçi Hareket Partisi bu ülkenin çimentosudur, demiridir, her şeyidir. Bu talebin çok olması, çok konuşulması şunu gösterir. Milliyetçi Hareket Partisi'ne ilginin çok olduğunu gösterir. Bugün eminim ki diğer siyasi partilerde de bu kazan kaynıyor. Yani bu kazan kaynamıyor, bende hiçbir şey yok yani olduğunu zannetmiyorum. Ama şu var tabii ki, yine diyorum, bizim büyüklerimiz bizleri de yetiştirirken, büyütürken, bir düşünün, bir baba bir oğlu yetiştirirken ya da kızını yetiştirirken hep kendi dediği gibi, kendi dediği okula gitsin, kendi dediği gibi büyüsün diye uğraşır. Ama çocuk belli bir yaştan sonra hayatı görür, tanır, kendi doğrusunu peşine gider. Milliyetçi Hareket Partisi'nde de böyle bir şey. Bizim büyüklerimiz belli şeyleri kendi istedikleri gibi yapmak istiyorlar. Biz de gençler tabii ki büyüklerimizi dinliyoruz. Ona rağmen bazen onlara dediği gibi olmuyor. Bu yüzden kazan kaynıyor. Ama bu kaynayan kazan bizim partimize, teşkilatımıza zarar verecek bir kazan değil. Bizler yiyen kırılır, içinde kalır. Biz kaynayan kazanı yeri geldi altına iki dal odun atarız, yeri geldi soğuturuz. Evet.
MHP ve baraj konusunda bir sıkıntı var mı?
Hayır, kesinlikle Milliyetçi Hareket Partisi'nin barajla ilgili hiçbir sıkıntısı yok. Bir önceki seçimde de diğer siyasiler bu şekilde baraj sıkıntısı olduğunu söylediler. Hatta aslında baraj şu an %7,5'a düştüğünde de aynı söylemde Milliyetçi Hareket Partisi için barajı düşürüldüğüne dair söylemler yapıldı. Tabii siyaset sahnesinde bunlar söylenecektir ama Milliyetçi Hareket Partisi'nin kesinlikle bir baraj sıkıntısı yoktur. Milletvekili ve vekilleri çıkarmak için biz Giresun'da her türlü çalışma yapacağız. Başarılı bir sonuç alacağımıza inanıyorum.
Sizce Giresun'un en önemli eksikliği nedir?
Giresun'un en önemli eksikliği. Giresun'un eksikliğini söylemeye kalktıktan sonra burada sayfaları doldururuz. Ne vardı? Biliyorsunuz 2019 seçimlerinde Cumhur İttifakı ile beraber Giresun Belediyesi kazanıldı. Aytekin Bey başkan oldu. 10 yıldır yöneten bir CHP belediyeciliği vardı burada. Tabii ki burada da yine diyorum birilerini karalayarak bir şey söylemek, yapmak değil. Aytekin Bey geldikten sonra Giresun'un çevresi değişti. Giresun hizmet görmeye başladı. Hizmet almaya başladı. Aytekin Bey'in Vizyon 2028 diye çıkarttığı, yola çıktığında o zaman vaat ettiği projelerin şu anda %90'ını yapmış hale geldi. Bu da neyi gösteriyor şu anda? Cumhur İttifakı'nın güzel işler yaptığını, doğru işler yaptığını gösteriyor. Bunu zamanla inşallah ikinci döneminde, tekrar ikinci dönem geldiğinde inşallah Cumhur İttifakı ile tekrar önce 2023 seçimleri, ardından da 2024 seçimleri, yerel seçimlerinde kazanarak burada Cumhur İttifakı ile beraber kazanarak Giresun'a çok güzel şeyler yapılacak. Ha, eksiklere gelince biraz önce dediğimiz gibi bizim bir sanayi şehri olma şansımız biraz zor. Niye zor? İster istemez Giresun'da fındıktan başka şu anda üretim yok. Ne var? Giresun şu anda bir tekstil furyası gidiyor. Gözünüzün aldığı her yer tekstilleri uğraşılıyor. Tekstil fabrikaları kuruluyor. Ama biz burada şu var. Şunu düşünüyoruz. Giresun çok güzel bir turizm şehri olabilir. Giresun tarihiyle beraber, yaylalarıyla beraber, limanıyla beraber, deniziyle beraber çok daha farklı tanıtımlar yapılıp çok daha farklı bir şehir haline gelebilir. Biraz önce söylediğim gibi göç veren değil, göç alan bir il haline gelebilir. Burada da şu var, doğru yerde doğru projelerle gidilirse bu işler yapılır. Şu anda en büyük sorunu gördüğümüz merkezle ilgili baktığımızda en büyük sorunu trafik sorunu var. Şehrin yıllar önce verilen imarlarından dolayı, imar probleminden dolayı ana güzergahları belli. Bununla ilgili çok büyük bir şekilde trafik sorunu var. İkincisine geldiğinizde şehrin geneline baktığınızda, çünkü Giresun sadece merkezden ibaret değil. Piraziziyle, Eynesiliyle, Derelisiyle, Bulancağıyla beraber bir lokomotif olarak düşünmek lazım. Onu da düşündüğünüzde bizim en büyük sorunumuz işsizlik. İşsizlik. Bu işsizliği de önüne geçebilmek adına tabii ki diğer siyasi büyüklerimizle beraber oturup doğru projeleri yapıp Giresun'a 3. 4. organize sanayiyi kazandırıp burada üreten, teknolojiyle üreten, gençleri de bu işin içine, Z kuşağını da bu işin içine katarak teknoloji şehri haline getirmek, üreten Giresun'daki gençlerin de eminim ki fırsat verildiğinde çok güzel işler yapacağına, çünkü burada bir Teknofest yapıldı. Gördük ki bizim çocuklarımız da çok güzel projeler yapabiliyor. Bunun önünü açmak adına bütün okullarda, liselerde bu türlü teknoloji sınıfları kurarak burada da bizim mucit gençlerimizi ön plana çıkartıp Giresun'da işsizliğin önüne geçecek, şehri büyütecek, şehrin ekonomisini büyütecek, kazanımlar sağlayacak bir şekilde işler yapmaya devam edeceğiz.
Herkesin bir hayali vardır.
Evet.
Peki sizin Giresun için hayalleriniz nelerdir?
Bizim Giresun için hayalimiz, bizim Giresun sevdamız, hayalimiz hiçbir zaman bitmez. Biz yıllarca gurbette iş yapıyoruz ama gittiğimiz her platformda Giresun'da oturuyoruz, Giresun'da kalkıyoruz. Tabii ki Giresun hayalimiz, sevgimiz hiçbir zaman bitmez. Biz şunu istiyoruz. Giresun'da baktığınızda yandaki komşu illerimize bakıyoruz. Eskiden bizim gençliğimizde Giresun Ordulu, Trabzonlu Giresun'a gelirdi. Eğlenmeye, alışverişe Giresun'a gelirdi. Şimdi baktığınızda herkes Ordu'ya, Trabzon'a gidiyor. Bu bizi üzüyor tabii ki. Niye üzüyor? Bizim şehrimiz de güzel bir şehir. Daha güzel şeyler de yapılabilir. O yüzden Giresun'umuzun şu an en büyük ihtiyacı olan büyük bir AVM, insanların ilgisini çeken, şehre taşıyacak projeler. Yani bunlar yapıldığında ben de eminim ki bunu benim gibi her Giresunlu, sokakta gezdiğiniz her Giresunlu'ya sorsanız, esnafına, dolmuşçusuna, herkese sorun. Hep budur. Şehrin büyümesini ister. Şehrin ekonomisinin büyümesini ister. Çünkü şehrin ekonomisi büyürse herkes büyür. Şehrin ekonomisi büyürse biraz önce dediğiniz gibi Milliyetçi Hareket Partisi'ne kazan kaynıyor. Sonra herkes işiyle uğraşır. Dedikodu yapmaya vakti kalmaz. O yüzden bizim en büyük hayalimiz Giresun'un 81 vilayet arasında parmakla gösterilir, ekonomisiyle, gençliğiyle parmakla gösterilir bir hale getirmek. En büyük hayalimiz bu.
İnşallah diyoruz.
İnşallah. İnşallah. Bunu hep beraber yapacağız.
Evet.
Hep beraber başaracağız. Biz biraz önce dediğim gibi ben siyaset sahnesinde olsam da olmasam da, milletvekili listesinde olsam da olmasam da biz her zaman Giresun için, Giresun sevdamız için savaşmaya devam edeceğiz.
Peki son 30-40 yıla baktığımızda Giresun'daki hatırı sayılır siyasetçileri sorsam kimleri hatırlarsınız?
Giresun'da son 30-40 yıla baktığınızda bizim en büyük, herkesin de idolü olan, yani damgasını vurmuş siyasetçilerden bir tanesi Ergun Özdemir'dir. Yani yaptıklarıyla, Giresun'a kattıklarıyla rahmetle andığımız Ergun Özdemir'dir. Ergun abimizdir. Ergun amcamızdır. Yani bazısının abisidir, amcasıdır. Büyüğümüz o var. Yine tekrar Burhan Bey, Burhan Kara bu işte çok büyük katkılar sağlamıştır. Şu anda son 20 yıla baktığımızda Nurettin Bey bu şehir için çok güzel şeyler yapmıştır. Giresun'daki son yapılan projelerin hepsinin altında Nurettin Bey'in imzası vardır. Bunlar vardır. Yine Esnaf Odaları Başkanımız, yine büyüğümüz abimiz Ali Kara bu memleket için güzel şeyler yapmıştır. Bunların isimleri hiçbir zaman unutulmaz. Ve bizler de gençler olarak da bunların isimlerini hiçbir zaman unutturmayacağız.
Keyifli bir söyleşinin sonuna geldik. Özel konuğum olarak verdiğiniz samimi cevaplardan dolayı çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Siyaset yolculuğunuzda başarılar diliyorum. Son olarak eklemek istediğiniz mesaj var mı?
Son eklemek istediğimiz şu, İnşallah sonuçta bizim bir yola çıkıyoruz. Dediğimiz gibi yola çıktığımız bütün yollarda başarılı olmak, memleketimize bir şeyler katmak, güzel yerlerde olmak. Biz bu yolda olmasak da, listeye girmesek bile listedeki olan arkadaşlarımızı küskün olmadan, yani ben niye yokum, bu herkes için geçerli bence. Çünkü diğer siyasilerde de bu yarışa girdiğinizde onlarca aday adayı çıkacaktır, olacaktır. Herkesin aday adayı çıkmasının amacı memleketine hizmet etmektir.
Burada da şunu yapılırsa eğer küsmeden, darılmadan, yani ben şimdi listeye giremedim, Milliyetçi Hareket Partisi'ne küstüm, yani sırtımı döndüm olmadan bizim listede, liste başında kim varsa, hangi arkadaşımız, abimiz, kardeşimiz varsa onun yanında dik durmak ve buradan başarılı bir sonuç alıp göğsümüzü gererek Ankara yolunu tutmak. Mesajımız bu.
İnşallah diyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.